Selam millet. Bugün Papers, Please Türkçe nasıl indirili, indirileceğini göstereceğim. Konuşamadım. <clears throat> Önce altta verdiğim linki tıklayarak bu siteye geliyorsunuz. Şimdi böyle olacaktır. Aşağı inin abi. İn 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 in. Burada şöyle bir şey olacak. Türkçe mi indi? Boyut beş yüz kilobayt falan. Tıkla. İndirecek inşallah. İndirdi. Evet. Sonra kapatın. Şöyle karşıdan yukarı neredeyim? T V. Şöyle T V diye dosya gelecek size. Evet. Sonra Papers Please sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyorsunuz ve bu dosyanın içinde Loch olacak. Eğer sizde yoksa benim Papers, Please'in nasıl indirilici, indirili videosunu izleyerek benim oyunu indirin işte. Onda vardır. Konuşamadım yine. Bugün bir şeyler oldu bana. Sonra T V Loch'un içine atıyorsunuz. Evet. Ee, ve oyuna giriyorsunuz. Şöyle. Evet arkadaşlar, gel geldim. Ee, oyunu açtığınızda direktmen böyle bir menü geliyor. Şurada ayarlar kısmı var. Tıklıyorsunuz. Evet. Burada language mi altında yazıyorsa onu altıya basın. Türkçe yazınca evet, burası Türkçe. Her şey artık Türkçe. Tamam gidin. Hikaye sonsuz. Sonsuzda tıklayalım bir. İptal hikaye diyecek. Yeni falan. Kapat. Evet, tıklayalım bir hileye. Tıklayamıyorum. Niye tıklayamıyorum? Allah. Hikaye. Evet. Tebrikler, hile Ekran almaya çalışalım. Evet. Oyuna başlayalım. Gördüğünüz gibi her şey Şey. Türkçe. İleri dedim. Kasım yirmi üç bin yüz iki. Evet. Ne yazıyor burada? Ümit. Sinir kontrol noktasındaki yeni işiniz, hoş geldiniz. Giriş şifrenizi tamam. Okunmuyor lan bunlar. Atlas Astokza mı ne, öyle bir şey de alacağız tek onu. Okunmuyor. Pasaporttaki vatandaşlık kısmına dikkat et. Tamam abi. Denetme kelebek. Taze kurallar kitap. Konuşma kaydı. Duyurular zaman tarih. Gel. Sinir kontrol noktası sonunda açıldı. Falan feşfen anladık. Şimdi şuraya koyalım. Açalım dükkanı. Çağıralım sıradaki. Boy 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 boy. Evraklar lütfen. Sonunda evime dönebileceğim. Atlatka. Bakayım. Kilo falan. Tek bu kısmına dikkat edeceğiz. Bu mu yani? İnşallah bir şey olmaz. Sen dön evine. Yaşasın arkadaşlar. Fıtı fıtı fıtı. Teşekkür ederim dedi. Hoppala. Dükkanın kapalı kaldı. Kusura bakma. Sistem yanlışlıkla var. Aa, kendisi açtı göt. Evet. Ee, bunda bir şey yazmıyor. Götünden topuğu basacağız. Siktir git. Bu neymiş? Temel kurallar. Tamam abi. Ne diyorsun oğlum sen? Astrosfulu falan değilsin sen. Siktir git lan buradan. Hadi bay bay. Al şunu.
Sıradaki abisi. Evet, evlatlar lütfen. Pasadistan. Arstotzka yazıyor. Tamam, sen bizdensin abisi. Yaşasın Arstotzka. Nasıl okunuyor lan bu, çok merak ediyorum. Sıradaki. Evet, evlatlar lütfen. Ee, info falan yazıyor. Sen götünden topu basacağız abi. Biliyorsun değil mi? Sıradaki abisi. Bu oyunu kim yapmış acaba? Ne amaçla yapmış? Çok merak ediyorum. Senin de götünden topu basacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi